Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İsa Avcı. Her Şey Doğada YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine kovan kontrolleri yaptık. Kovan kontrolleri yaptığımız arkadaşlar, yine bir kovan arımıza, kovanımızın birine arı düşmüş arkadaşlar. E, Dünkü arının gücünde, yani bir buçuk, iki, iki, üç tabi arı arkadaşlar. Şimdi e, onu almaya gidiyoruz arkadaşlar. Yine e, yoldayım şu anda. Yerine kovan bırakacağız arkadaşlar. Arımızı alıp geleceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yolumuzun geri kalan kısmını traktörle devam ediyoruz. Güneş batmak üzere.
Oruç açımı.
Oruç açımına az bir süre kaldı. Çok çok güzel çiçek var ama. Çiçek çok güzel. Kaç dakika gideceğiz? on dakika mı gideceğiz?
on dakika.
Traktörle on dakika daha gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Kendi gelen ikinci oğlumuz arkadaşlar. Çiçekleri görüyorsunuz. Mükemmel arkadaşlar. Çok güzel. Evet arkadaşlar, yolumuza devam ediyoruz. Çiçekler çok güzel ama ya. Nereden ineceğiz? Buradan mı?
Evet, onu aşağı inebilirsiniz.
Ahmet amcanın kovanları düşmüş mü?
Yok.
Onda yok değil mi?
Hı hı. Onlar beş senedir burada duruyor.
Yaşlı.
<laughs>
Yaşlı gibi duruyor ama.
Hoca oradan mı gidersin?
Buradan gideceğim de bir de işin aksi tarafı ayağımda tehlike. O kovanı buraya kim koydu?
Hangisini?
Şu aşağıdaki kovanlar.
Onlar Ahmet amca gelin işte, Deniz günü falan var.
Öyle mi?
Şu Ahmet amcanın mesela.
Ben yeni gördüm o kovanları.
Yok, o da şeyin ki.
Baktınız mı onlara?
Deniz'in yok. Biz bakmıyoruz ki çok.
Arı düşmüş de söylerdi.
Başka zaman bakarız ya acelesi.
Hı, terliğim orada ya.
Tamam hocam. Evet arkadaşlar, yolumuzun geri kalan kısmını yürüyerek devam ediyoruz.
Şuna bakayım.
Bir on dakika, bir yüz yüz elli metre kadar aşağı ineceğiz. Belki daha fazla.
Bir defasında karanlıkta çıkarmıştık buradan. Yani var ya, göz gözü görmüyor.
Evet, bilseydik iftardan sonra da gelirdik.
O kadar kaldı ya.
Hemen hemen gelmek üzereyiz.
Ona kaldıysa şu demiri görünce yolu yarılamış oluyor.
Aynen. Aynen öyle.
Evet arkadaşlar. Kovanımız düştüğü yere geldik. Yalnız bir hata yaptık. Büyük bir çuval almıştık. Kovanımızı buradan rahat çıkarabilmek için unuttuk. Onun için de yanımıza ip aldık. İple bağlayacağız. Hangisine düşmüş? Buna. Evet arkadaşlar. Bu kovanımıza düşmüş. Bu kovanların bakımını yapmıştık. Bu üç kovandan çamın ya da ardıcın diyelim. Ardıç bu. Ardıcın yanındaki kovana düşmüş. Şu anda yerimiz dar olduğu için geçemiyorum ama şöyle yapacağım. Bu kovan arkadaşlar. Şu anda açamıyoruz. Evet. Önünde arılar var. Arımızın önünü kapattık. Bir tane arı geldi ama işçi arımızın bir tanesi geldi artık. O burada kalacak. Bakayım. Tutabiliyor mu? Evet arkadaşlar, kovan aşağı gidersek arı sağda mı solda mı?
Arada hiç ses yok ama. Evet arkadaşlar bekliyoruz. Şimdi kovanımızı arkadaşlar iple bağlayacağız. Bir kişi önden tutacak, bir kişi arkadan tutacak. Kovanın kapağı bastırılmış olacak. Buradan yukarı doğru çıkacağız. İnşallah sıkıntı olmaz. Aramızda ses yok. Hiç ses yok şu anda. Kovanımızı aldık, gidiyoruz. Bir dakika durun bakayım ben altına. Eren gerçekten de sakat. Ee, çünkü şu köşe geçmemiş.
Aynen.
Hangi köşe? Sen geç Tolga. Çok sarsmadan. Tamam.
Evet arkadaşlar.
Bir dakika dur Tolga, indir geri.
Arı aşağıda mı? Çıtalar.
Taraf tarafta.
Arkadaşlar getirdiğimiz çuvalı unuttuğumuz için büyük bir saman yayması almıştık. Onu unuttuğumuz için mecburen böyle bir sistem bulduk yani. İp, ipe basmayalım, yerde bir de ip var.
Çek Tolga da ondan. Şuraya kadar çık, ondan sonra ben geçelim.
Sen bunu kaldır, ben çıkayım.
Şuraya kadar geç, ben sadece. Ondan sonra geri gideceksin.
Arkadaşlar bir insan burada yürümesi zorlukta. Yani bir insan burada tek yürüyemez. Biz kovan götürmeye çalışıyoruz. Evet arkadaşlar. Kovanımızı aldık gidiyoruz. Ama çok zor şartlar altına gidiyoruz. Yani bir insanın burada elinde hiçbir şey olmadan yürümesi bile zor. Bırakın kovanları çıkarmayı.
Ayağımıza geliyor.
Yavaş yavaş Evet. Dağların başında garip bir arıcı.
O kim oluyor?
O da ben oluyorum. Arıların peşinde. Arıların izinde arkadaşlar. Kendi gelen ikinci kovan. Aramızı aldık. Ama çok
Traktöre gidecek yolumuzu yarladık.
yolumuzu anladık. Evet. Yukarıya bakmak yok yani.
Bir konalım istersen.
Şuraya koyalım. Tamam da şuraya.
Ben yürürken yoruldum burada.
Çekimi burada sonlandırıyorum.
Sonra iki tane
Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
İki.
Arımızı eve götürdükten sonra kontrol aşamasında kaç çıta olduğunu, nasıl bir koloni olduğunu size göstereceğim. Görüşmek üzere. Kendi gelen oğlumuzu kardeşim kovana silkelemiş. Şu anda şerbet takviyesi yaptık. O çıta fazla. Bunu bu tarafa çek. Evet. Şunu biraz daha kaldırsana.
Dursana. Arı içine düşmüş bayılmış.
Bir dakika, elini çeksene.
Bir dakika dursana.
Evet arkadaşlar. İki çıta falanmış.
O arı daha yayılmamış. O arı yarın yayılacak.
Var iki çıta falan arkadaşlar. Ee, bu da bir önceki aldığımız ee, kendi gelen kovanımız arkadaşlar. Bu arımız şu anda maşallah bu arımız diğer arıya göre biraz daha iyiymiş. Evet. Arı var, elini şey yapmasın. Evet arkadaşlar, şöyle kendi gelen birinci arımız bu arkadaşlar. Kendi gelen ikinci kovanımız bu. Bu biraz daha zayıf bir arıymış. İkinciyi aldık arkadaşlar. Kovanlarımızı getirdikçe çekimlere devam edeceğiz. Takipte kalın. Arıların gelişim aşamasını, kaçta olduğunu sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.